Hocam merhaba. Biz şey için geldik. Acaba bayramda kızımı eve götürebilecek miyiz hocam?
Hatice Hanım, bunun cevabını şu anda veremiyorum. Yarın size en doğru bilgiyi vereceğim.
Ama biz buraya kadar geldik. Şimdi verseniz yani boş boşuna gelmemiş olalım hadi.
Ya kızım bir dur Hatice'm ya. Bir dur. Doktor bey sıkıştırma. Bak yarın vereceğim cevabı diyor.
Hocam bakın bana doğru söyleyin. Kızımın başka bir durumu yok değil mi? Saklamayın benden.
Bazı tetkiklerin sonuçlarını bekliyoruz. Ayrıca kızınız takip ediliyor. Biraz daha sabır, iyi olacak inşallah.
Ay ama ben nasıl dayanacağım ya?
Korkma annem korkma. Korkma annem.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun doktor oğlum. Kız korkma kız korkma.
Var mı bir haber Hatice'm? Görebildin mi kızımızı?
Azıcık görebildim Şükrücüğüm ama haber yok. Doktor bey yarın bilgi verecekmiş durumu hakkında.
Ya siz de burada perişan oldunuz. Gidin anneciğim, dinlenin biraz. Ararlar zaten.
Ben kızımı bırakıp bir yere gitmem.
Ya Hatice'm gel gidelim bak perişan oldum buralarda ya. Hadi kalk gidelim enişten haklı.
Sağ ol Yiğido. Doktorun büyük haberi açıklamasına çok az kaldı Yakup.
Hayırlısıyla yarın iyi haber alırsınız Şükrü.
Ben de aynısını diyorum da anlamıyor Yakup.
Öyle deme abi. Çok özledim kızımı. Bildiğin gibi değil. Daha kucağıma bile alamadım. Öpüp okşayamadım. Sevemedim.
Bak kavuşacaksın kızın oğlum. Bak birazcık sabret. Delirtme beni.
Hüseyin abi doğru söylüyor Şükrü abi. Bizim bir akraba vardı, aynısı oldu abi. Ama sağ salim çıktı hastaneden. Sen ferah tut abi içini.
İnşallah Yiğido. İnşallah.
Bu senin için Hüseyin.
Hediye mi aldın bana Eko?
Evet.
Bu da senin için Şükrü. Bugünkü yardımlarınız için Şükrü.
Helal olsun size be.
Çok ince düşünmüşsünüz Eko abi.
Çok emek harcadılar Yiğido.
Eko, Neco, kardeşlerim benim.
Açayım mı ben hediyemi Eko?
Aç Hüseyin.
Sen de aç Şükrü.
Ah, çok heyecanlandım. Yıllardır kimseden hediye almıyordum ben. Bu ne?
Törpü.
Bu
Aseton. Oje çıkarmak için kullanılıyor Şükrü.
Güle güle kullan Hüseyin.
Adamı hasta etme Eko Neco.
Alo. Heh, efendim Hatice'm. Hastaneye mi gidiyorsun? Ne oldu Hatice'm? He, tamam. Kızım daha orada mı kalacak? Tamam tamam biz de geliyoruz hemen.
Ne oldu oğlum?
Abi doktorlar çağırmış. Kızımla ilgili bir haber var galiba. Acil gitmemiz lazım.
Gidelim Şükrü.
Gidelim abi.
Neco, kahveye göz kulak ol. Gidiyoruz.
Tamam ya.
Hatice Hanım, burada beklemenize gerek yok. Bir gelişme olduğunda biz sizi ararız.
Biz gitmek istemiyoruz doktor bey.
Gitmeyeceğiz.
Burada beklemenizin bebeğinize bir faydası yok. Biz onunla ilgileniyoruz. Ne olur siz merak etmeyin.
Hadi yürü Hatice, gidelim evimize hadi.
Hayır gitmeyeceğim teyze.
Gidelim Şükrü.
Israr etme abi.
Ya hakikaten ya. Ya bırakın çocukların canı nasıl istiyorsa öyle yapsınlar. Nasıl hissediyorlarsa öyle yaşasınlar. Allah Allah.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Buraya kadar gelmişsiniz, zahmet ettiniz. Siz gidin, biz buradayız.
Tamam Şükrü. Bir şeye ihtiyacın olursa beni hemen ara. Hadi arkadaşlar biz gidelim. Fazla kalabalık yapmayalım.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Ah ya Rabbim ya.
İçimiz rahat etmedi Şükrü. Var mı bir gelişme?
Yok Yakup, bekliyoruz.
Gelmenize ne gerek var? Biz size haber verecektik Yakup.
Kahvede bekleyeceğimize burada bekleyelim dedik Hüseyin.
Yakup sağ olasın. Doktor birazdan haber verecek. Son kontrolleri yapıyorlarmış.
Hadi hayırlısı.
Allah razı olsun Yakup, sağ olasın.
Sağ olun.
Heh, doktor bey, kızım iyi mi?
Çıkarabilecek miyiz kızımızı?
Durum nasıl?
Adamı hasta etme doktor. Bir şey söyle artık.
Allah'ım sen yüzümüze gül ya Rabbim. Yüzümüzü güldür ya Rabbim.
Lütfen. Gözünüz aydın. Kadriye Alara'yı artık eve götürebilirsiniz. Sağlık durumu gayet iyi.
Oh, şükürler olsun yarabbim.
Ne diyorsun sen? Oh, Şükrü, aslanım benim be. Aslanım benim. Lan, ver
Kızımızı eve getiriyoruz.
Oh be, oh be.
Kahve ailesi, bizi bu zor günlerimizde yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederiz.
Çok şükür. Kızım şu an iyi ve yanımızda.
Önemli bir konuyu sizinle paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Madem Kadriye Alara bayramda bizde, biz de Kadriye Alara'nın haçlık vekaletini almış bulunuyoruz.
Babası, yani ben, hepinizin elini öpeceğim. Unutmayın, bayramda çocuk sevindirmek gibisi yoktur.
Anlaşılmıştır. Şimdiden hayırlı bayramlar.
Bayrama daha var Hüseyin.
Bıdı bıdı yapma Yakup. Bayram harçlıklarını hazırla.
Evet Neco amcası, öpeyim. Hayırlı bayramlar.
Daha bir aylık bebeğin bayram parası topladığını nerede görülmüş Şükrü?
Bıdı bıdı yapma Yakup, çay yap. Öpsün Yakup abisinin elini Şükrü.
Öpeyim. İyi bayramlar Yakup. Yiğido, ver bakayım. Senin elini de öpeyim.
Yok abi, olur mu öyle şey?
İdo, itirme beni oraya. Uzat elini çabuk.
Estağfurullah Hüseyin abi.
Bana bak. Terbiyesizlik yapma.
Olmaz abi, olmaz.
Ver şu elini.
Çok ayıp.
Ya ver şu elini.
Abi yakışmaz bize, yapma etme.
Ya Yiğido.
Abi yok yok.
Ya ver.
Bayram Kadriye Alara bizden daha çok para topladı Şükrü. Senin payına düşen. Bunu al, güle güle harca. İndir.
Eyvallah abi. Şey diyeceğim. Seneye davul çalmak yerine çocuk mu yapsak bir iki tane daha ha? <laughs>
Paraları çocuğun hesabına yatırın bari.
Bana bak, muhasebecilik yapma. Çay yap.
Kadriye anne çocuğa hesap açtırmıştı.
Açtı Yakup. Velisi olarak 18 yaşına kadar hesap benim sorumluluğumda.
Desene 18 yaşına gelince Kadriye Alara hesabında koca bir sıfırla karşılaşacak.
Bana bak. Bu adam iyice tehlikeli olmaya başladı.
Hadi gidelim abi.
Gidelim Şükrü.
Sizin gününüz nasıl geçti ha?
Gayet iyi Kadriye anne. İş güç işte. Sonra da kahveye uğradık. Kadriye Alara için bayram harçlığı topladık.
Bayram harçlığı mı?
Evet evet. Hüseyin abim akıl etti.
Hüseyin, boyun posun devrilsin inşallah. El kadar bebeği kullanarak para mı topladın sen insanlardan?
Ay bak Kadriye anne, Alara büyüdü de bayram harçlığı topluyor artık.
Kadriye Alara'nın da hakkı bayram harçlığı toplamak Emine.
İşi gücü para.
Ne kadar topladınız bakayım?
İşte bu kadar Kadriye anne.
Heh. Ver bakayım sen onu bana. Ver onu Şükrü.
Ama Kadriye anne.
Ya ver diyorum sana. Madem Kadriye Alara için topladınız bu parayı, onun hesabına yatıracağız. Ha?
Senin yüzünden paramızın yarısı gitti. Neyse ki paranın bir kısmı bende.
İyi dedin abi. Sendekini de versene. Parayı ikiye bölmüştük Kadriye anne.
Ha, demek öyle ha. Hüseyin, çık bakayım sendeki parayı. Çık bakayım diyorum sana.
Gözüme gözükme Şükrü.
Çıkar hadi çıkar.
Çıkar. Sizi kurnazlar sizi.
Ah Hüseyin ah.
Sizi kurnazlar sizi.
Bak, sana kazık atmış senden yok değilmiş. Neyse, tam yarı değil. Gene aldatmış seni. Sen var ya, sen var ya çekeceğim.
Varsa cebinde daha çıkar.
Yok yok.
Çıkar, çıkar, çıkar.
Vardır.
Oo maşallah maşallah.
Allah kabul etsin oğlum.
Amin anacığım.
Oo, ziyafet var ziyafet. Kadriye Alara ne yapıyor Hatice'm?
İçeride Şükrücüğüm mışıl mışıl uyuyor.
Hadi bakalım buyurun börekler soğumadan.
Ay çok şükür Allah bize inşallah böyle bayramımızı hep beraber kutlamayı nasip etsin. İnşallah.
Amin.
E hadi çocuklar artık bayramlaşalım ha.
Bayramlaşalım ana.
Öpeyim anneciğim. İyi bayramlar.
Ay el öpenlerin çok olsun. Canım benim gelinim Eminem. Kız ben seni çok seviyorum.
Aa, anne bu ne?
Aa.
Ay anne zahmet ettin ya.
Ay ne demek?
Ben de öpeyim anneciğim. Bayram mübarek olsun.
Berhudar ol evladım.
Ben de öpeyim Kadriye anne.
Gel Şükrü evladım. Ay el öpenlerin çok olsun.
Bayram mübarek olsun.
Senin de bayramın kutlu olsun. Evladın da senin ellerini öpsün.
Sağ ol Kadriye anne.
Ve sıra bende. <laughs> Öpeyim.
Gel öpeceğim gel. Ay kız Hatice. Bu sana.
Ay Kadriye anne ya bak ben şimdi yine duygulandım ama. Ay.
Ay bayramınız mübarek olsun. Allah bizi hiç ayırmasın inşallah yavrum.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hayırlı bayramlar. Eko. Eyvallah koçum.
İyi bayramlar Yakup abi.
Sağ ol yiğidim. Al bakalım şunu.
Ya, koca adam olduk Yakup abi ya.
Al oğlum al. Küçüksen küçüklüğünü bil. Ben senin baban sayılırım.
Teşekkür ederim Yakup abi.
Hadi çay ver bizlere, şöyle bir çay içelim.
Hemen.
Neco? Nasıl gidiyor?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.